Ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 20'de efsane bir depo taktiği yapacağız. Video geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu depo taktiğimiz top transfer etkinliğindeki oyuncularla ilgili eski oyuncuları alacağız. 2-3 hafta beklememiz lazım arkadaşlar. Bu oyuncularla ilgili fiyatları yükselecektir. Çünkü eski takımdaki kartları bulunmayacaktır ve sizin elinizde olacağı için siz de en pahalı fiyattan satın arkadaşlar. Şöyle ilk oyuncumuz Gomez'le başlıyoruz. 320K'nın altında yani 4-5 tane kartı var. Bunları alın arkadaşlar. Gerçekten güvenebilirsiniz. Bu taktik 2-3 hafta sonra gerçekten çok iyi bir hale gelecek. Şimdilik en düşük fiyatı 320 coins. 320K coins. Ben de not alıyorum. 2-3 hafta sonra bu oyuncuları hani satışını bile göstereceğim. Şöyle ikinci oyuncumuz hemen 81'lik Nainggolan Inter'deki kartı. Şöyle şurayı da 81 yapalım. 150'yi silelim. Şöyle şurayı 81 yapalım. Şöyle ikinci oyuncumuz 81'lik merkez ofansif orta saha Nainggolan. Bu kartı değil arkadaşlar. Şu kartı 81'lik merkez ofansif orta saha kartı, Inter kartı. Bu karttan da alın arkadaşlar. Gerçekten 2-3 hafta sonra zaten Nainggolan da Cagliari veya Genoa'ya transfer olmuştu diye biliyorum. 81'lik Nainggolan'ı alın arkadaşlar. Inter kartından gerçekten kar edeceksiniz. İkinci oyuncumuz Ödegaard. Şöyle Ode yazdım. Çıkmadı. O zaman şöyle takıma gelelim. La Liga. Şurayı da Real Madrid yapalım arkadaşlar. Odegaard da Arsenal transfer olmuştu. Bu kartından da 2-3 tane alın arkadaşlar. Gerçekten zarar etmeyeceksiniz. Ben de videonun ardından alacağım. Dördüncü oyuncumuz 80'lik Mesut Özil arkadaşlar. O da Fenerbahçe'mize transfer olmuş. Şöyle 80'lik Mesut Özil'i de alın arkadaşlar. Arsenal kartını. Yani bunlara yatırım yapın arkadaşlar. 4-5 tane oyuncu. Şöyle 5. oyuncumuz Promes yazdım. Umarım çıkar. Ve şu kartı arkadaşlar, Ajax kartı. Bundan da alın arkadaşlar. Gerçekten bu depo taktiği çok işimize yarayacak. Zaten kadro kurma görevleri de geldi. Ama bunları da ayrıca alın arkadaşlar. Şöyle Dembele 79'luk. Şöyle Lyon kartı arkadaşlar. Bu da Olympiakos'a transfer olmuştu. Top transfer etkinliğinde kart var. Zaten o kartların eski kartlarını alıyoruz arkadaşlar. Bu kartı da alın. Diğer oyuncumuz 78'lik Jovic. Şöyle Jov yazdım mı çıkar. Bunu da Real Madrid'deki kartını alacağız. Şöyle şurayı da 78 yapalım. Evet, şöyle mesela şu karttan bahsediyorum. Bu karttan da alın arkadaşlar. Gerçekten hani iyi bir kart. 78'lik bir diğer oyuncumuz, şöyle yanlışlıkla sata geldim. 78'lik bir diğer oyuncumuz hemen şöyle söyleyeyim size. Matthew Ryan arkadaşlar. Bu da top transfer etkinliğinde var. Şöyle kaleci kartından da alın arkadaşlar. Bu da Arsenal'e transfer olmuştu. Bundan da sağlam paralar kazanabilirsiniz. Bir diğer oyuncumuz 77'lik Sokratis Olympiakos'a transfer olmuştu ama eski kartı, bu kartı değil, eski kartı Arsenal'de var diye biliyorum. Şurayı da gelelim 77 yapalım.
Şöyle takım, aynen takım çıktı mesela. Mesela Arsenal'den bu karttan da alın arkadaşlar. Hatta mesela 70 86 oyuncuların fiyatları ucuz olduğu için hani 5-10 tane toplayın arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz 76'lık Piatti olacak arkadaşlar. Bu oyuncuyu da yani 76 oyuncudan çok alın arkadaşlar. Şöyle yanlış yazdım galiba. Pia yazalım bakalım çıkacak mı? Çıkmadı. Galiba pazarda bu karttan çok az var. O yüzden mesela bir daha yazalım. P yazalım, çıkacak mı? Şöyle hangi kart? Takımı aslında San Lorenzo ama ülkesini bilmediğim için yani ligi yapamıyorum. 76 Piatti yazın, çıkar. Galiba şu an benim pazarımda bu oyuncu yok. Bir diğer oyuncuya geçelim. Şöyle 75'lik Igalo. Bu kartın da Manchester United'daki versiyonunu alacaksınız arkadaşlar. Şöyle takıma gelelim. Premier Lig ve Manchester United yapalım. Çıkacak mı? Şöyle şurayı pozisyon Santrfor'da yapalım. Umarım bu şekilde çıkar. Şöyle 75. Ha, iki kartı var. Mesela ben bu kartını alın diyorum size. Çünkü hani eski takımı Manchester United, yeni takımı da Al-Shabaab diye bir takımdı. Onu almayın. Manchester United'daki kartını alın arkadaşlar. Bu kartı alın. Hatta Igalo'dan alabildiğiniz kadar alın. 50k falan zaten şu an. Bu kartta bayağı para edecek arkadaşlar. 2-3 hafta sonra 74'lük Tomori var. Şöyle Chelsea'de oynuyordu zaten, siz de biliyorsunuz. Bu kartı da alın arkadaşlar. Şöyle takıma gelelim. Takımı da Premier Lig Chelsea yapalım. Bu oyuncular gerçekten ileride çok pahalı olacak. 2-3 hafta yani veriyorum. 2-3 hafta sonra gerçekten bu oyuncuların fiyatları tavan yapacak. Zaten ayrıca de bir videosunu çekeceğim. Arkadaşlar kartlar bu kadardı. Hani videoyu baştan sona izleyenler için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.